Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yanımda Furkan kankam var. Nasılsın kanka?
Merhaba, hello.
Bu arada arkadaşlar ikimizin de kanalına abone olmayı unutmayın ve bir zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kankam da bir kanal açtı.
Açıklamada olacak zaten.
O kanaldan linkini aşağı koyuyorum. Ona da abone olmayı unutmayın. Çok güzel hikayeler çekiyoruz değil mi kanka?
Yani çekeceğiz, başlayacağız. Bayağı başlamayı düşünüyorum yani. Bir güne video gelecek.
Evet. Bu arada arkadaşlar uğursuzluk oldu yeni kanala. 2 gündür bu videoyu çekmek için uğraşıyoruz.
Bayağı birkaç gün videoda.
Bir screen recorder uygulamasında problem oldu. Sonra yaptık, sonra çektik yaptık, çektik sonra ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Tam doğru düzgün çektik, bir baktık uygulama ses almamış. Sonra bir baktık bir de çok donuyor Minecraft videosu çekerken. En azından kaydetme programını da hallettik. Bu akşam çekeriz, yarın yükleyebiliriz.
Evet. Abi inşallah çekeriz ya vallahi billahi.
Aynen arkadaşlar, gerçekten uğursuzluk bastı ya. Bu arada arkadaşlar map'i kendim yaptım. Sizce nasıl olmuş? Şöyle bir gezdireyim.
Aşırı yemek var map'te bu arada.
Böyle gizli şeyler var. Aynen arkadaşlar, aşırı fazla emek var. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet şu şekilde.
Kim yaptı?
O zaman kanka hadi bakalım. Ben F1 yapıyorum. Hadi git saklan sen. Hadi bakalım arkadaşlar. 20'ye kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya sen.
Kanka 10 saniyen kaldı. <laughs> Hazır mısın?
Hayır lan 20'ye kadar sayıyordum hani.
Tamam. 11, 12, 13, 14. Hazır olduğun zaman söyle bu arada. 15, 16, 17, 18, 19, 20 kanka. Geliyorum bakalım. Bakalım bakalım neredesin? Bir etimizi yiyelim ya. Bu ne? Acıkmışım direkt. Fişek patlat bir kanka.
Tamam patlatıyorum.
Nerede? Görmedim.
Biraz teknik.
Vallahi görmedim. Bir dakika arkadaşlar, bir şuradan sesi açalım şunun. Ve seslerin. Tamam arkadaşlar, şöyle. Tamam.
Ben burada beni hiç bulamayacağını düşünüyorum.
Abi bir dakika, sesi açılmadı. Şöyle seçenekler kısmından müzik ve sesler var. Tamam. Hepsini bir şey yapalım. Şöyle şöyle açalım. Tamam. Ortam çevreyi açmamız gerekiyor zaten. Aynen açalım.
Sen önce mi açacaksın?
Kanka Minecraft'ın sesini açtım. Şimdi geliyorum.
Bir havai fişek patlasana.
Patlatıyorum. Patlattım.
Lan neredesin?
<laughs>
Bir dakika, ben bir şey buldum gibi geliyor bana. Ha? Ne dersiniz abi? Patlat bir.
Patlattım.
Bir dakika ben time set one yapalım.
Kaçırmasaydın.
Patlat.
Patlattım.
Lan sesi gelmiyor bana.
Nasıl lan?
Abi benim seni bulamayacağımı mı sandın sen? Yağmuru kapasana.
Sen beni.
Abi benim aklımda bir şey var ama çünkü yağmuru falan fark etmedin hiç. Ne dersin buraya kadar? Abi nereye saklandın sen ya? Ya zombi sen sandım yemin ederim ya. Havai fişek patlat bir kanka.
Patlatıyorum.
Bir dakika. Şimdi değil, şimdi değil, bir dakika. Şimdi değil. Daha yukarıda değildim. Abi bu ne? Bu nasıl bir bahtsızlık ya bahtsızlıktır ya. Hadi hadi. Patlat.
Patlattım.
Lan şimdi patlat.
Patlattım.
Abi bulamıyorum arkadaşlar. Yemin ederim. Aa, selamünaleyküm. Ne haber lan? <laughs> Lan neden orada durdun? Sıkıntılı mısın kanka? <laughs> Neden orada durdun acaba?
Hayır ya.
Sorabilir miyim? Kanka orada durmanın sebebini sorabilir miyim?
Ya.
Beni görmedin mi?
Öleceğimi biliyordum.
<laughs> Kaçsaydın bari.
Ver bana. Eşyalarım. Tamam, burada var.
Abi yemek de al yanına istersen.
Bana domuz eti versene.
Dur dur dur. Lan yemek var orada. Şöyle bifteğimizi yiyelim. Tamam kanka bir dakika, sesim bir müziği kapatalım biraz. Müziği tamamen kapatıyorum.
O kapımı bir açtı lan. Kapım bir anda açıldı.
Tamam. Tamam kanka hadi başla. F1 bakalım. Lan kapandı.
Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, sizce beni bulabilir mi? Kaça kadar sayıyorsun?
Şu an 15'teyim.
Gel gel gel.
Değil mi?
Gel.
Neredesin acaba? Sen üstte çıkmışsın burada. Sen üstte çıkmışsın.
Ya abi tekte bulamazsın ama ya.
Bal lan bu.
Bu bal falan değil bence, bu hile. <laughs>
Ama bir üstte çıkıyorsun, şaka değil.
Uf.
Nereye gittin lan? Canın geliyor değil mi? Gittim.
<laughs> Çok güzel bir yere saklandım.
Nerede lan? Öleceğim lan.
Bir şey patlatayım mı?
Göremedim lan.
Bana ne? <laughs>
Lan. Düşmekten öldüm. Eşyalarımı alıyorum hemen. Tamam, aldım eşyalarımı. Ya buraya gönderip durma.
Göndereyim mi?
Ha?
Göndereyim mi kanka şimdi?
Gönder, istersen gönder.
<gasps> Hayır.
Fazla bir işe yaramaz.
Hayır hayır. Ananı <laughs> yaktı, yanımdan geçtin. Yanımdan geçtin benim. Yanımdan geçtin biliyorsun değil mi? Şaka lan şaka, şimdi yanımdan geçtin.
Yanındasın, yanındasın. Çıktım zaten. Gel gel buraya, gel gel. Düşünmedim.
<laughs> Arkadaşlar. Ucundan döndük abi. Ucundan döndük yani, bunun başka bir açıklaması olmamakta.
Ya.
Uf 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 uf, bayağı iyi kurtardım. Yalnız labirenti yapmasaydım şimdi ölmüştüm. Yağmuru güldür kanka.
Hadi köyü çeksene.
Tamam. Çektim.
Neredesin ya? Şu an çok şeylerdeyim.
Oğlum nasıl görmedim füzemi?
Seni görmedim lan. Bayağı görmedim.
Görmüş olman gerekiyor.
Neredesin? Ya. Ciddi misin?
Gitmiyor. Karakter yürümüyor. Aa, ya yarım kalp kalmıştım.
Yes. Yes.
<laughs> Gel gel Beyze gel gel. Uf ya abi çok iyi saklandım ama değil mi? Gel kanka bu videonun da burada sonuna gelelim gel.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Bayağı da şey oldu ya.
Bu videonun sonuna geliyoruz değil mi?
Eşyalarımızı bırakalım.
Kanka yanıma gelsene. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz.
Tamamdır.
Bu arada eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir diyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.
Ya benim kanalıma da bakabilirsiniz. Bye bye.